Burası Türkiye. Türkiye bir cennet biliyor musunuz? Nereye gidersiniz? İnanılmaz bir güzellik var. Siz Türksünüz. Siz çok şanslısınız aslında. Burada yaşıyorsunuz. Ama bu Türkiye'de bir sorunumuz var. Biliyor musunuz? Ne o? Ne sorun var? Bu sorun çöp. Her yer çöp. Sorunluluk kimin? Sizin. Bu problem nasıl çözebiliriz? Kolay bir şey. Herkes bir poşet alacak. Böyle. Bir de toplayacağız. Toplama zor bir şey değil. Herkes yapsak bir de kim yaptı bunu? Ya utanıyorum ya. Siz utanmıyor musunuz? Valla nereye gidersen çocuklar toplusu. Siz de toplasın. Herkes toplasın. Böyle bir yer bulamazsınız. O zaman cennet devam edecek. Anlatabilir miyim? Zor bir iş değil ya. Bir de şey. Özgür yaksan. O zaman şeyini, çöpünü eve götür ya. Sandviç paketleri. <laughs> Hamburger falan. Şarap. Şunu bak. Burada çocuklar oynuyor, biliyor musunuz? Çok iyi değil mi? İnanılmaz bir şey bu. Şuna bak ya. Vallahi kutu. Birisinin çöp. O zaman kendin evi götürün. Allah Allah. Sigara paketler. 100 tane buldum. 100 tane. 20 tane şarap şişe. Şunlara bak ya. Ayakkabılar. Kocaman su şişesi. Çöp herkesin sorumluluktur. Çocuklar öğret. Türkiye temiz kalacak. Şuna bak ya arkada. Her yer, her yer çöp. Merkezden iki kilometre bu. Biliyor musunuz? Artık belediyeler çok iyi bakıyor merkezlere. Bütün şehirler çok temiz. Ama köyle ve doğal yerlere siz bakacaksınız. Sizin sizin sorun ya. Valla. inanmıyorum. Utanıyorum ben. Allah Allah. Utanmıyor musunuz siz? Şuna bak ya. Bir de şey var. Yurtdışından insanlar buraya geliyor, tatil için geliyorlar. Onlar bu kadar çöp görürlerse ayıp değil mi? Şimdi bak, 10 dakika. 10 dakika içinde bu kadar topladım ben. Zor bir şey değil. Biz yapmadık deme. Sizin bahçe bu. Siz Türksünüz. Temiz kalsın ya Türkiye. Türkiye bir cennet değil mi? hola hola if you want to see more of my videos please subscribe to my channel thanks for watching